Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Yaklaşık bir yıl boyunca birlikte olduğu ünlü oyuncu Kerem Bürsin ile ilişkilerini sessiz sedasız noktalayan ünlü oyuncu Hande Erçel konuyla ilgili sessizliğini ilk kez bozdu arkadaşlar. Hande Erçel'in Kerem Bürsin ile ilgili söyledikleri çok konuşulacakken ünlü ismin birlikte olduğu iddia edilen ünlü oyuncu Kaan Yıldırım ile ilgili açıklamalarda bir hayli dikkat çekiciydi. Öte yandan Hande Erçel Kaan Yıldırım ile birlikte olup olmadıklarını ilk kez net bir e, biçimde yanıt verdi arkadaşlar. Peki Hande Erçel ile Kaan Yıldırım sevgili mi arkadaşlar? Herkes de e, merak konusu oldu. Hande Erçel ile Kaan Yıldırım ne zamandır beraber? Hande Erçel eski sevgilisi Kerem Bürsin e, için ne dedi? İşte tüm detaylar hmm, videomuzda olacaktır arkadaşlar. Umarım videomu beğenerek izliyorsunuz. Hoşça kalın.